أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام، بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime mirac ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum var ettin, varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyuramam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin, Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hılat-ı risaleti giydirdin. Makam-ı İbrahim'den makam-ı Mahmud'a erdirdin. Server-i asfiya kıldın, hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salatu selam, tahiyyat-ı ikram, her türlü ihtiram ona, onun al ve ashabının üzerine olsun ya Rabbi. Amin. Güzel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Cenab-ı Hak hepimizi içinde bulunmuş olduğumuz şu güzel günün nimetlerinden müstefit eylesin inşallah. Bugünkü konumuza Cumhuriyet döneminin en büyük müfessirlerinden olan Elmalılı Hamdi Yazır merhum hocamızın duasıyla başladık. Cenab-ı Hak kabul buyursun, müstecap buyursun inşallah.
Bu güzel günden her birimizi müstefit eylesin. Hoş geldiniz. Geçen haftaki mevzumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'a ve Resulüne itaat etmenin faydeleri, mükafatları, Allah'a ve Resulüne itaat etmemenin de pişmanlığından bahsediyorduk. Ve sizlere Ahzab suresi 56 ve Furkan suresinin 27. ayet-i kerimeleriyle geçen hafta mevzumuzu noktalamış, veda etmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah Teala buyuruyor ki, nerede? Ahzab suresi 66. Mealen cehennemlikler yüzleri ateşte evrilip çevrildiği gün, eyvah bize! Keşke Allah'a itaat etseydik. Keşke peygambere itaat etseydik derler. Furkan suresinde ise 27, o gün zalim kimse pişmanlıktan ellerini ısırıp şöyle diyecek. Parmaklarını ısıracak. Ve keşke o peygamberlerle birlikte ben de beraber yol alsaydım. Keşke ben de o peygamberlerin yolundan gitseydim. Tarif ettiği yoldan devam etseydim. Sapıklığa düşmeseydim diyerekten pişman olacaklar. Evet, bu ayet-i kerimelerden de anlıyoruz ki tek kurtuluş yolu sırat-ı müstakim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hakikati bir hadisi şeriflerinde şöyle beyan ediyorlar. İstemeyenler dışında, arzu etmeyenler dışında ümmetimin tamamı cennete girecektir. Sahabe-i kiram şaşırır. Derler ki ya Resulallah, merakımızı bağışlayın. Cennete gitmek istemeyen de mi olurmuş? Kimmiş o? Cennete gitmek istenilmez mi? Cennet Allah'ın en büyük nimetlerinden biridir. Allah'ın mükafatı ikramıdır. Oraya da mı girmek istemeyenler olacak deyince Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evet der. Evet. Bana itaat edenler cennete girecekler. Bana karşı gelenler ise cenneti istemeyenler diye cevap verir. Güzel kardeşlerim, Allah ve Resulü ile aramızdaki bağı kuvvetlendirmemiz, Pişman olmamak için Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere tarif etmiş olduğu sırat-ı müstakim yolunu takip etmemiz gerekiyor. Çünkü esas hayat dünya hayatı değil, ahiret hayatıdır. Dünya ahirete bir hazırlık mekanıdır. Ömür insana bu gayeyle verilmiş bir sermayedir. Bu sermayeyi iyi harcamak lazım. Bu ömür sermayesini iyi değerlendirmek lazım. Niye mi? Çünkü ahirette ya leyteni dememek için. Ya leyteni, keşke, ah, vah diye dizlerimizi dövmemek için. Zariyat suresi 56. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak dünya dershanesine gelenleri liya'budun diye uyarıyor. Yani Allah'a kulluk ediniz. Cenab-ı Hakk'a kul olunuz. Liya'budun. Allah'a kulluğunuzu iyi yapınız. Bunu müfessirler liya'rifun olarak da tefsir ediyorlar. Allah'ı iyi tanıyınız. Allah'ı kalpten iyi biliniz. Biliniz Allah'ı. Evet. İşte kul mükemmel olacak, muhteşem olacak, kulluğunu yapacak, Rabbisinin niçin yarattığını unutmayacak ve liya'rifun, Rabbisini tanıyacak ve böylelikle muhteşem olan cennete nail olacak. Dünyaya ram olup, dünyaya kul, köle olup, dünyanın esiri olup da ahireti ihmal etmenin pişmanlığı ayet-i kerimede bize şöyle anlatılıyor. Bismillah, Fecr suresi 24. ayet-i kerime. Yekûlu ya leyteni kaddemtu li hayati. İşte o zaman insanın aklı başına gelecek. Dünyanın son olduğunu, dünyanın geçici olduğunu, Peygamberimizin tarifiyle dünya hayatı bir ağaç altına gelmiş, bir su kenarına oturmuş, bir çeşme kenarında, bir gölgelikte kısa bir dinlenmiş, ondan sonra yoluna devam eden insan gibidir. Dünya hayatı bu kadar. Kısa bir zaman dilimi. Bir ağaç, bir gölge altında kısaca dinlenmiş ve yoluna devam ediyor. İşte o zaman insan, keşke bu hayatım için bir şeyler yapıp gönderseydim.
Nere? Ahiret için. Dünyadayken o ağacın altında otururken sanki bu gölge geçmeyecekmiş gibi, bu çeşme kenarında oturduğum zaman bitmeyecekmiş gibi gaflete dalıp da o elimdeki hayat sermayesini düzenli kullansaydım diyecek ve keşke, keşke yegulu diyecek ki ya leyteni, ah keşke ben kaddemtü li hayati, bu gerçek hayata daha önceden bir şeyler gönderseydim. Evet, güzel kardeşlerim, maalesef ki, maalesef ki günümüzde ahir zamanı yaşadığımız şu devirlerde hepimiz dünyalık olduk. Hepimiz dünyanın peşinde son sürat koşar olduk. Modern cahiliye hepimizi kuşattı. Hiç ölmeyecekmiş gibi, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya sımsıkı sarıldık. Ahireti unuttuk. İlahi talimatları unuttuk. Allah'ın emir ve nehilerini unuttuk. Yasakları ve helalleri birbirine karıştırdık. Hatta hatta gözümüzde küçük görmeye başladık. Basit görmeye başladık. Adeta hayvani bir hayat yaşamaya başladık. Sanki hesap yokmuş gibi, sanki ahiret yokmuş gibi kalben, ruhen iman ettiğimiz şeye gözümüzde ve gönlümüzde basitleştirdik. Gafelane bir yaşayışı maalesef ki her birimiz teşvik ettik veya tasvip ettik, benimsedik. Egoizm, bencillik, nadanlık, enaniyet, efendim nefsaniyet, bunlar da kalbi hastalıklar. Yani görünmeyen hastalıklar. Bunların her birisi adeta bedenimize, ruhumuza kök saldı. Bu sayede fedakarlığı unuttuk. Bu sayede diğergamlığı unuttuk. Bu sayede merhameti unuttuk. Cömertliği unuttuk. Sevgiyi unuttuk. Muhabbeti unuttuk. Tahammülü unuttuk. Allah'ı unuttuk. Hesabı unuttuk. Peygamberi unuttuk. Kısacası ölümü unuttuk. Ölümü unuttuk. Her gün sevdiklerimizi, yakın çevremizdeki hısım akrabamızı, eş dostumuzu birini kaybettiğimiz halde, toprağa elimizle verdiğimiz halde o ölümü hiç üzerimize yakıştırmadık, yaklaştırmadık.
Elbette ki böyle abuk sabuk yaşantının bir sonu gelecek, gafilane yaşayışın bir sonu gelecek ve bu dünya elbette ki bir gün nokta konulacak ve ahiret kapısı açılacak. Allah hepimize ya leyteni dedirtmesin. Ah keşke dedirtmesin güzel kardeşler. Kur'an-ı Kerim'de cehenneme düçar olanlara Müddessir suresinin 45. ayeti kerimesinde cevap veriliyor. Kur'an sürekli bizi uyarıyor. Kur'an sürekli bizi adeta silkeliyor. Şöyle insan uykuya dalar da gözleri şöyle uykuya kaymaya başlar ya. İşte bu arada Kur'an sürekli bizi aç gözünü diyor. İşte o ayetlerden birisi. Gaflete dalıp gidenlerle sen de dalıp gitme. Dua mı? Ne?
Dua okuyalım istedik.
İnşallah. Allah rahmet eylesin. Güzel kardeşlerim, bunlara da Müslüman ne ile aldanıyor? Bunlara Müslüman hangi silahlarla avlanıyor? Hedef tahtasına konan Müslümana hangi silahlarla ateş ediliyor? Birincisi internet, ikincisi televizyon, üçüncüsü menfi yayınlar, programlar, velhasılı reklamlar, şahsiyetsiz insanların özentilerek neslimize aşılanması maalesef kitleleri gaflete düşürmekte. Maalesef Müslümanları hedef tahtasına oturtmakta ve her bir silah ayrı ayrı Müslümana doğrultulmaktadır. Aile kültürü çatır çatır çatlamakta, yuvalardaki huzur adeta deprem gibi sarsılmakta. Bakıyorsunuz televizyondaki dizilere, bakıyorsunuz ve kim kimin hanımını ayartabilir, kim kimi yoldan çıkartabilir, kimin hanımı kimin kolunda, kimin erkeği kimin yolunda ve buna gençlik, daha doğrusu hepimiz böyle aptal aptal seyrediyoruz ve hiçbir şekilde, hiçbir şekilde onlara karşı bir tepki vermiyoruz, veremiyoruz. Geçen gün bir muhabbet esnasında arkadaşa sordum. Zina nedir dedim. Zina nedir?
Zina evli iki insanın affedersiniz birlikte olmasıdır. Peki evli olmayanların yok canım o zina olur mu dedi. Evli olursa zina olur. Evet. Bu kadar basitleştirildi o büyük günah gözlerde. Sanki evli olanlara affedersiniz gayrimeşru ilişki yasak, evli olmayanlara serbestmiş gibi insanlarda bir olgu oluşturulmaya başladı. Adamlar birbirleriyle nikahsız efendim aynı odada, aynı çatı altında yıllarca beraber yaşıyorlar ve bu zina olmuyor ve bu birliktelik oluyor. Böyle bir saçmalık olmaz haşa. Allah muhafaza buyursun. Zina, zina, nikahsız ilişkinin her birisi zinadır. Ve cezası ahirette her birisinin Allah katında hesabı verilecektir. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Orayı ayrı bir konu olarak işleriz inşallah. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Münafıkun Suresi. Herhangi birinize ölüm gelip çatıp da Rabbim beni yakın bir süreye kadar geciktirsen de ben o zaman sadaka verip iyilerden olsam demesinden önce siz verdiğimiz rızıktan infak ediniz. Ahirete hazırlık yapınız. Yani insanın gözü ne zaman açılıyor? İnsanın gözü Azrail aleyhisselam ile buluşunca açılıyor. Ve hemen telaşa kapılıyor ve diyor ki ya Rabbi bana biraz mühlet ver. Bana biraz müsaade ver Allah'ım. Bak ben ne olacağım? Bir bak bana neler yapacağım diyor ama Cenab-ı Hak Azze ve Celle yine bunun cevabını Münafık'ın 11. ayet-i kerimesinde veriyor. Diyor ki Allah eceli geldiğinde hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Amenna. Ya Rabbi, Vehb bin Münebbih rahmetullahi aleyhin naklettiği şu hadiseyi de anlatalım ve konumuzu noktalayalım. Zamanın birinde hükümdarın biri başka bir efendim memlekete davet edilir. Başka bir kral tarafından, hükümdar tarafından davet edilir. İşte A devletinin hükümdarı B devletinin hükümdarı tarafından davet edilir. Tabii davet eden de hükümdar olunca bir telaş başlar.
Kral, hükümdar en güzel elbiseleri diktirir. Atının en güzellerini seçer. Takılarının en güzellerini takar ve en güzel hediyeleri arabalarına yüklettirir. En iyi korumalarıyla beraber ihtişamlı bir şekilde saraydan çıkar. İhtişamlı bir halde saraydan çıkar ve sarayın kapısından bir müddet gittikten sonra üstü başı pejmurde kıyafetli, efendim saçı sakalı birbirine karışmış bir adamcağız gelir, atının yularından yapışır. Dur! Bire densiz der. Sen kimin atının yakasından tuttuğunu biliyor musun? Pardon, yularından tuttuğunu biliyor musun? Biliyorum. Kimim ben biliyor musun? Biliyorum. Ben falanca devletin hükümdarıyım. Biliyorum. Yalnız der, sana benim bir şey söylemem lazım. Ne söyleyeceksin densiz? Koskoca karşında padişah var, hükümdar var. Şu halinle nasıl karşıma çıkmaya cüret edersin deyince der ki ama hayati bir konu der. Hayati bir konu. Bunu bilmen lazım. Söyle bakayım. Eğil der, eğil. Yaklaş, kulağına söylemem lazım. Kulağına eğilir. Der ki ben Azrail'im. Evet. Ben Azrail'im. Ve şimdi senin ruhunu kabzetmeye geldim. Padişahın her şeyi bitmiştir. Ne o kıyafetler, ne taçlar, ne takılar, ne atlar, ne korumalar, her şey bitmiştir. Ve yalvarır der ki ne olur bana müsaade et. Bana müsaade et. Ben biraz kulluk yapayım. Artık ecel geldiği zaman asla ertelenmez der. Hatta hatta sen ailene bile kavuşamayacaksın der ve yolda ruhunu kabzeder. Güzel kardeşlerim, Allah hepimize ölümü unutturmasın. Ahiret unutturmasın. Azrail'i unutturmasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bu hadisenin devamı ezan okunduğu için anlatamıyorum. Haftaya inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cenab-ı Hak hepimizi müstefit eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.